Bu adamın uyandığında yaptığı ilk şey, çölün kumuna bir çubukla delikler açmaktır. Açtığı her deliği tekrar ayağıyla kontrol eder. Aniden önündeki kumlar çökmeye başlar. Asker o kadar heyecanlanır ki tüm takım arkadaşlarını çağırır. Meğer bu, çölde kuyu bulmanın en ilkel yöntemidir. Üç gündür bir damla su bile içmeyen askerlerin tek hayatta kalma umutları bu kuyudur. Ancak kapağı kaldırdıklarında donup kalırlar. Kuyuda bir damla bile su yoktur. Askerlerin umutsuz ifadelerine bakan kaptan bir taşı kuyuya atar. Ancak kuyunun dibinden gelen boğuk ses askerleri bir kez daha hayal kırıklığına uğratır. Sonsuz gibi görünen Sahara çölünde susuz kalmışlardır ve vefatlarını beklemekten başka çareleri yok gibidir. Ama Kaptan Yılmaz, David'i kuyunun dibine daha yakından bakması için gönderir. Ancak kuyunun dibi kumla doludur. David tam yukarı tırmanmaya karar vermişken kuyunun duvarında hafif bir nem hisseder. Duvar boyunca elleriyle yoklar ve sonunda yavaşça damlayan bir su bulur. David'in gözleri bir anda parlar ve heyecanla bir kap ister. Takım arkadaşları hemen metal bir kutu çıkarırlar. Suyun ne kadar kıymetli olduğunu bilen David, tek bir damlayı bile boşa harcamamaya dikkat ediyordur.